Evet değerli arkadaşlar, daha önce başlatmış olduğumuz eğitim kurumlarına yönetici görevlendirme yönetmeliğinin 7. bölümüne kadar kısmını incelemiştik. Şimdi 7. bölümden sonraki kısmını inceleyip daha önceki videomuzda belirtmiş olduğumuz yönetmeliği 2. bölümde inceleyeceğiz hususunda bitirmiş olalım. Yönetici görevlendirmede esas alınacak hususlar. Yöneticiler 4 yıllığına görevlendirilir. Aynı ünvanla aynı eğitim kurumunda en fazla 8 yıl görev yapılır. Bulundukları eğitim kurumunda aynı ünvanla 4 yıldan fazla 8 yıldan az görev yapanlardan aynı eğitim kurumuna yönetici olarak görevlendirilenlerin görevleri 8 yılın dolduğu tarih itibariyle bu yönetmelikte öngörüldüğü şekilde sonlandırılır. Anaokul müdür yardımcılarından en az biri okul öncesi alan öğretmenleri arasından seçilir. İlkokul müdür yardımcılarından en azından biri sınıf öğretmenleri arasından seçilir. Fen lisesi müdür yardımcılarından en azından biri matematik, kimya, biyoloji, fizik alanlarından birisinden seçilir. Sosyal bilimler liselerinin müdür yardımcılarından en az biri Türk Dili Edebiyatı, tarih, coğrafya, felsefe, psikoloji ve yabancı dil alan öğretmenleri arasında. Güzel sanatlar liseleri müdür, müdür yardımcıları en az biri, müdür yardımcılarından en az biri görsel sanatlar, resim, müzik alanından seçilmeli. Spor liselerin müdür yardımcıları en azından biri beden eğitimi öğretmenleri arasında. İmam Hatip liseleri müdür yardımcılarından en az biri İmam Hatip Lisesi meslek dersleri alan öğretmenler arasında. İmam Hatip Ortaokullarından görevlenecek müdür yardımcılarından en azından biri din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeni. Özel eğitim kurumları müdür yardımcılarından en az biri özel eğitim alan öğretmenleri, meslek liselerinde atölye laboratuvar öğretmeni olması gerekmektedir. Öğrencilerin tamamı kız olan okul eğitim kurumlarında müdürle öğrencilerin tamamı kız olan eğitim kurumlarının müdürleri ile müdür yardımcılarından bir tanesi kadın adaylar arasında görevlendirilir. Karma eğitim yapan okulların müdür yardımcısı 3 ve daha fazla olan eğitim kurumlarında müdür yardımcılarından bir tanesi bayan adaylar arasında görevlendirilir. Yönetici ihtiyacı karşılanmayan eğitim kurulu ile yeni açılan eğitim kurulu yönetici ihtiyacı öncelikle 33. maddenin 4. ve 5. fıkraları kapsamında bulunan yöneticilerin görevlendirmesi yoluyla karşılanır. Yönetici görevlendirme takvimi bakanlıkça belirlenerek bakanlık internet sayfasında yayınlanır. Yönetici görev süresinin hesaplanması.
Yönetici görev süresi 4 yıllık sürenin hesabında en son yapılan görevlendirme tarihinden itibaren aynı ünvanla geçirilen hizmet sürelerinin toplamı esas alınır. Yönetici görevinin sona ereceği tarih ders yılının içinde ise ders yılının bitim tarihinde, ders yılının dışında ise sonraki ders yılının bitim tarihi yöneticinin sona ereceği görev tarihidir. Aynı şekilde yönetici görev 8 yıllık yönetici görev süresini bitiren kişi 8 yılın bitimi ders yılı içerisinde ise ders yılının sonunda, ders yılının dışında ise sonraki takip eden ders yılının sonunda görevi sona erer. Yeni açılmakta olan eğitim kurumları eğitim öğretime hazır hale getirmek ve eğitim kurumunun eğitim ve öğretime açılıp kuruma müdür normu kadrosu verileceği tarihe kadar geçen süre içerisinde yönetim hizmeti yürütmek üzere müdür görevine ilişkin şartları taşıyanlar arasında İl Milli Eğitim Müdürü'nün teklifi vali tarafından kurucu müdür görevlendirilir. Müdür yetkili öğretmen görevlendirme, müdür normu bulunmayan okulların hem öğretmen hem de yönetici görevini yürütmek üzere görevlendirilen kişilere müdür yetkili öğretmen diyoruz. Bunlar da aynı şekilde İl Milli Eğitim Müdürü'nün teklifi valinin onayıyla görevlendirilir. Yönetici görevinin sonlanması ve devamı. Görevlendikleri tarihe göre 4 yıllık hizmet süresinin dolduğu tarihin içinde bulunduğu ders yılının 4 yıllık sürenin dolduğu tarihin ders yılının dışında kalması halinde ise 4 yıllık sürenin dolduğu tarihi takip eden ders yılının bittiği. Yukarıda da bahsetmiştik bundan. Aynı eğitim kurumunda 8 yıllık görev süresini dolduran kişiler açısından 8 yılın bitim tarihi ders yılının içinde ise sürenin dolduğu tarihin ders yılının dışında olması halinde 8 yıllık sürenin dolduğu tarihi takip eden ders yılının bittiği. Eğitim müşaviri ve eğitim ateşesi olarak atananlarla bakanlıklar arası ortak kültür komisyonu kararıyla yurt dışına görevlendirilenler ve uluslararası kuruluşlarda görevlendirilenlerin bu atama veya görevlendirmenin yapıldığı. Yurt içinde veya yurt dışında başka bir göreve bir yıl veya daha fazla süreyle geçici veya sürekli olarak görevlendirilenlerin bu görevlendirmenin yapıldığı, bunlardan bakanlar merkez veya taşra teşkilatı ile eğitim kurumları dışındaki kurumlarda bir yıldan az süreyle görevlendirilenlerin ise toplamda bir yılın dolduğu, bir yıl veya daha fazla süreyle aylıksız izin ayrılanların aylıksız izinlerin başladığı. 4688 sayılı kanunun 18. maddesine göre bir yıl veya daha fazla süreyle aylıksız izine ayrılanların aylıksız izinlerin başladığı tarihten itibaren sona erer.
Yöneticilikleri bu maddenin birinci fıkrasının A ve B bentlerine göre sona erenler kadroların bulunduğu eğitim kurumunda alanlarında açık norm olması ve istemeleri halinde bu eğitim kurumuna. Aksi durumda ise öncelikli olarak kadroların bulunduğu ilçe içerisinde durumuna uygun eğitim kurumuna, ilçe içerisinde durumuna uygun kadro bulunmaması halinde ise il içerisinde istekleri de dikkate alınarak açık norm kadro bulunan eğitim kurumlarına öğretmen olarak atanır. Yöneticilikleri bu maddenin birinci fıkrasının C, Ç, D ve E bentlerine göre sona erenler söz konusu görev veya aylıksız izin bitimi mütakip kadroların bulunduğu eğitim kurumunda alanında açık norm kadro olması ve istemeleri halinde bu eğitim kurumuna. Aksi durumda ise öncelikli olarak ilçe içerisinde durumuna uygun eğitim kurumuna, ilçe içerisinde durumuna uygun eğitim kurumu bulunmaması halinde ise il içerisinde istekleri dikkate alınarak alanlarında açık norm bulunan eğitim kurumlarına atanırlar. Birleştirilen eğitim kurumlarında yönetici olarak görev yapanlar bakımından eğitim kurumunun yeni statüsüne göre o eğitim kurumunda yönetici olarak görev yapma şartları taşıyanlar ile şartıyla yöneticilikteki hizmet süresi, öğretmenlikteki hizmet süresi daha az olandan belirlenecek fazla durumda olanlar il içinde ilan edilecek durumuna uygun ihtiyaç bulunan eğitim kurumlarına aynı yönetici göreviyle sınırlı olmak ve kalan görev sürelerini tamamlamak üzere yönetici olarak görevlendirme isteğinde bulunabilirler. Aynı eğitim kurumuna aynı yönetici görevi için birden fazla görevlendirme isteği olması durumunda sırayla yönetici hizmet süresi, öğretmenlik hizmet puanı fazla olan adayın görevlendirmesi yapılır. Eşitliği devamı halinde adaylar arasında kurayla yönetici belirlenir. Bu konumda olanlardan yönetici olarak görevlendirme isteğinde bulunmayanlar ile isteklerine rağmen yönetici olarak görevlendirilmeyenler kadroların bulunduğu okulda açık varsa oraya, yok ise ilçe içerisinde, orada da yoksa il içerisinde istekleri dikkate alınarak açık normu bulunan eğitim kurumlarına atanırlar. Kapatılan eğitim kurumunda yönetici olarak görev yapanlar il içinde durumuna uygun ihtiyaç olan eğitim kurumuna aynı yönetici göreviyle sınırlı olmak ve kalan görev sürelerini tamamlamak üzere istekleri dikkate alınarak öncelikli olarak görevlendirilir. Aynı eğitim kurumunu birden fazla tercihte bulunan varsa hizmet sürelerine bakılarak hizmet süresi, yönetici görev süresi bunun da eşit olması halinde yine kurayla görevlendirilirler. Yönetici görevinden ayrılma. Yönetici görevinden istekleri üzerine ayrılanlar bulundukları eğitim kurumunda alanlarda açık norm olması halinde istemeleri halinde bu eğitim kurumuna. Aksi durumda ise öncelikli olarak kadrolar bulunduğu ilçede Duruma uygun eğitim kurumuna, ilçe içerisinde duruma uygun kadro bulunmaması halinde il içerisinde istekleri dikkate alınarak açık norm bulunan eğitim kurumuna öğretmen olarak atanırlar. Yönetici görevinde aile birliği, can güvenliği, sağlık durumu mazeretlerine veya alan değişikliğine bağlı yer değiştirme ve üst yönetici görevine görevlendirirler ve 33. madde 4. 5. fıkralarıyla 6. maddenin 2. fıkrasına göre öğretmenliğe atanan hariç olmak üzere 4 yıllık görev süreleri dolmadan herhangi bir nedenle istekleri üzerine ayrılanlar ayrıldıkları tarihten itibaren yazılı sınav başvuru tarihi son günü itibariyle aradan bir yıl geçmeden yönetici olarak görevlendirmek üzere başvuruda bulunamazlar. Yönetici görevine alınma. Eğitim kurumu yöneticisinden haklarında yapılan adli ve idari soruşturma sonucunda hazırlanan raporlara dayanarak yönetici görevinden alınma teklifi getirilen eğitim kurumu yöneticilikleri durumlarına uygun ihtiyaç bulunan eğitim kurumlarına öğretmen olarak atanırlar. Bu şekilde görevde alanlar 4 yıl geçmeden yönetici olarak görevlendirilemezler. Yönetici norm kadrosunda değişiklik. Norm kadro fazlası müdür yardımcıları hizmet puanı daha az olandan başlamak üzere belirlenir. Hizmet puanı eşit olması halinde ise yöneticilikteki hizmet süresi, öğretmenlikteki hizmet süresi daha az olan norm kadro fazlası olarak belirlenir. İlgili mevzuatında belirtilen yönetici norm kadrosunun esas kriterler çerçevesinde müdür ve müdür yardımcısı norm kadrolarının bazıları veya tamamı kaldıran eğitim kurumlarında norm kadro fazlası olanlar il içinde ilan edilecek durumlarına uygun ihtiyaç bulunan eğitim kurumlarına aynı yöneticilik statüsüyle sınırlı olmak üzere görevlendirilebilirler. Tabi burada da şey vardır. Eğer ki durumuna uygun yeri yoksa işte öğretmen olarak görevlendirirler. Öğretmenlikte norm kadro bulunuyorsa kendi okulunda, orada yoksa ilçe içerisinde, ilçe içerisinde durumuna uygun yeri yoksa istekli dikkate alınarak il içerisinde yine görevlendirilir. Evet, bu yönetmeliği tamamını bitirmiş olduk. Yönetmeliğin esasları ve hükümleriyle ilgili bilgi edinmiş olduk. Zannedersem yakın tarihte de bu yönetmeliğin değişikliği ilgili bilgi gelmekte. Yeni yayınlanacak yönetmelikle bu yönetmelik arasındaki farkları değerlendireceğiz inşallah. İyi günler.